Arkadaşlar merhaba. Önce yasal uyarımızı yapalım. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bank of America'nın on iki Ekim Perşembe saat on iki itibariyle alım yaptığı ilk on hisse ve satım yaptığı ilk on hisse arasıyla ilgili bilgi paylaşıyorum. E, alım yaptığı ilk on hisse Gesan artı on, Yeotek artı altı nokta sıfır dört, Tüpraş artı iki nokta kırk dokuz, Bimaz artı bir nokta yetmiş sekiz, Ereğli artı bir nokta otuz bir, Kozal artı bir nokta seksen beş, Odas artı beş nokta doksan üç, Kozaltın artı dört nokta on üç, E K G O artı bir nokta otuz dört, Borusan tavanda, Ülker sıfır, Tofaş, e, Tofaş Otosanayi eksi, e, eksi sıfır nokta on, Vakıfbank artı iki nokta doksan iki, Gübre Fabrikaları eksi sıfır nokta kırk sekiz, Petkim artı sıfır nokta doksan iki, Turkcell sıfır, İş Bankası C artı bir nokta kırk iki, Şok Market eksi sıfır nokta yetmiş beş, Kontrolmatik artı iki nokta on sekiz, T S K B artı sıfır nokta doksan iki. Bank of America'nın işlem hacmine göre on iki Ekim Perşembe saat on iki otuz net alım yaptığı ilk on hisse alan satan tavan bilgisi. Birinci hisse Gesan. Tavanda iki milyon altı yüz sekiz bin alım emriyle e, işleme devam ediyor. Fiyatı yüz on iki nokta yirmi. Ala, alanlar Bank of America, Mexa, Info, A bir Capital. Satanlar İş, Q N B Finansman, Garanti, Gedik, Ata. İkinci hisse Yeotek. E, artı altı nokta sıfır dörtten işlem görüyor. Alanlar Bank of İş, Yapı Kredi, Garanti, Halk ve Garanti. Satanlar Global, Tacirler, İ C B C, S H B C ve Anadolu. Tüpraş artı iki nokta kırk dokuzdan işlem görüyor. Alanlar Bank of America, Info, Philip Yatırım, Finansman ve Ağlatçı. Satanlar Deniz Şeker, T E P, Türk İş ve A bir Kapital. Bimaz artı bir nokta yetmiş sekizden işlem görüyor. Alanlar Bank of America, Q N B Finansman, Yatırım Finansman, Oyak ve Info. Satanlar Ziraat, H S B C, T E P, A K ve Bizim. Ereğli artı bir nokta otuz birden işlem görüyor. Ara, alanlar Bank of America, Garanti, Global, A K, Ünlü. Satanlar Vakıf, Tacirler, Gedik, Info, Oyak. Koza Altın artı bir nokta seksen beşten işlem görüyor. Alanlar Bank of America, Yatırım Finansman, Şeker, İş, Deniz. E, satanlar A bir Kapital, Tacirler, İ C B C, Türk İş ve Info. Odas beş nokta doksan üçten işlem görüyor. Alanlar Bank of America, Deniz, Yapı Kredi, A bir Kapital, Osmanlı. Satanlar İş, Info, Gedik, Filip ve Yatırım Finansman. Koza Altın. Alanlar e, dört nokta on üçten işlem görüyor. Alanlar Bank of America, Vakıf, Yatırım, e, Türk İş, Burgan. Satanlar Yapı Kredi, Info, İş, A bir Kapital, Garanti. E K G O bir virgül kırk yediden işlem görüyor. Yapı, alanlar Yapı Kredi, Bank of America, Vakıf, Halk, Filip. Satanlar İş, Deniz, Oyak, Türk İş, İ C B C, Türk, Türk İş. Borusan tavandan işlem görüyor. Alanlar Şeker, Global, A bir Kapital, Bank of ve Info. Satanlar İş, Garanti, A Ziraat, Vakıf.
Bank of America'nın işlem hacmine göre on iki Ekim Perşembe saat on iki otuz net satım yaptığı ilk on hisse alan satan tavan. Ülker, birinci hisse Ülker. doksan bir liradan işlem görüyor. Alanlar Ata Deniz İş Bankası Info Garanti. Satanlar e, Bank of Yatırım, Gedik, Yapı Kredi, Ünlü. Tofaş Otosanayi. Alanlar e, eksi sıfır nokta sıfır üçten işlem görüyor. Alanlar Yapı Kredi, Deniz, Garanti, T E B, Osmanlı. Satanlar Bank of America, A bir Capital, Info, Yatırım Finansman, İş. Vakıfbank. Artı iki nokta seksenden işlem görüyor. Alanlar İş, Osmanlı, Garanti, İ C B C, Türk, e, Gedik, Ak. Satanlar Bank of America, Info, Info, Deniz, Yatırım Finansman, Tacirler. Gübre fabrikaları. Eksi sıfır nokta kırk sekizden işlem görüyor. Alanlar Gedik, İş, Garanti, Halk, Burgan. Satanlar Bank of America, e, Info, Osmanlı, Piramit, Marbas. Petkim artı bir virgül sıfır sekizden işlem görüyor. E, alanlar Garanti, Yapı Kredi, Q N B Finansman, Halk, e, Ziraat, satanlar Info, e, Bank of America, Vakıf, Tacirler ve Yatırım Finansman. Turkcell elli beş lira yirmi beş kuruştan işlem görüyor. E, alanlar T E B, Garanti, Ata, Piramit, İş, satanlar Bank of e, Osmanlı, Ziraat, Gedik ve Q N B Finansman. İş Bankası C artı bir nokta otuz dörtten işlem görüyor. Alanlar İş, Deniz, Yapı Kredi, Q N B Finansbank, Şeker, satanlar Bank of Garanti, Philip, Info, Oyak. Şok Marketler eksi sıfır nokta yetmiş beşten işlem görüyor. Alanlar Ünlü, Vakıf, Deniz, İş, Global, satanlar Ak, Bank of e, Yatırım, Philip e, ve T E B. Dokuzuncu hissemiz e, Kontrolmatik artı iki nokta yirmiden işlem görüyor. Alanlar Garanti, Yapı Kredi, Q N B Finansbank, T E B, Oyak, satanlar Bank of Halk, Info, İş ve Ziraat. onuncu hissemiz e, artı T S K B artı sıfır nokta doksan ikiden işlem görüyor. Alanlar Info, Garanti, Yapı Kredi, Ata, İ C B C, satanlar Bank of İş, Gedik, Yatırım, Meksa. Gün içi verileri her gün saat on ikide BOFA ne alıyor ne satıyor İlk on hisse, saat on dörtte son on halka arz anlık alan satan tavan, saat on altıda bir işlem hacmiyle ilk kurum ilk beş hisse alım ve satım YouTube'da yayınlamaya çalışacağım. Görüşmek dileğiyle. Hepinize bol, bol kazanç.